Yazıyı gerçekçi sahnelere dönüştürebileceğini iddia eden o yapay zeka uygulaması Sora. Ben konuşurken ekranda izleyeceğiniz bu videoların hepsinin Sora tarafından oluşturulduğu iddia ediliyor ve üzerinde hiçbir düzenleme yapılmadığı söyleniyor. OpenAI, Sora'nın birden fazla objeyi veya karakteri detaylı ve kaliteli bir şekilde arka plan temalarıyla da birlikte üretebileceğini söylüyor. Hatta kullanıcının isteğinin üzerinde istenilen şeylerin gerçek dünya fiziğinde nasıl var olabileceğini de kendisinin planlayacağını söylüyorlar. Karakterleri ve arka planları tasarlamanın ötesinde videolara duyguları da ekleyebileceği de iddia ediliyor. Sora yapay zeka modelinin nasıl çalıştığından da çok kısaca bahsedelim. Ben bir içerik üreticisi olarak kendimden örnek vereceğim. Bir video hazırlamadan önce başlangıçta bir araştırma dönemim oluyor. Burada araştırıyorum, konuyla ilgili veriler topluyorum, kaynakları araştırıyorum, doğru bilgiye ulaşmaya çalışıyorum. Daha sonrasında videonun başlığına, thumbnail'ına karar veriyorum ve daha sonrasında hikayemi yazmaya başlıyorum. Hikayemi yazarken hikaye akışına, zaman çizelgesine, nerede neyin olacağına karar veriyorum ve en önemlisi videoda vermek istediğim mesajın ne olduğuna karar veriyorum. Daha sonrasında videoda kullanacağım efektlere, müziklere ve ekran geçişlerine karar verdikten sonra en son çekimlerimi yapıyorum, montajlarımı tamamlıyorum ve videolarımı yüklüyorum. Aslına baktığımızda Sora da buna çok benzer bir şekilde çalışıyor. Buradan şunu anlamalıyız ki content creation, yani içerik üretiminin ilk adımı araştırma yapmak. OpenAI'ın da yayınladığı açık kaynaklara göre Sora yapay zeka uygulamasının çalışma mantığındaki ilk adım istenilene çok uygun bir video bulmak ve bunu birçok farklı iterasyona, yani birçok farklı işleme, daha da basit bir tanımıyla sağından solundan kırparak, ötesini berisini yamultarak istenilene çok uygun bir hale getirmeye çalışmak. Sora mevcut videoları daha uzun hale de getirebiliyormuş. Açıkçası birisi bunu bana bir sene önce söyleseydi ona derdim. Sebebi ise şu, Sora'nın çalışma mantığına çok benzeyen bir şekilde Adobe Photoshop'un çıkarttığı Generative Fill, yani üretken dolgu özelliği 2023'te beni şaşırtmayı zaten başarmıştı. Hatırlıyorum, bir İstanbul Galata Kulesi fotoğrafı bulmuştum internetten. Ama size'ı küçüktü fotoğrafın, yani bana daha geniş scale'de bir fotoğraf lazımdı. Kenarından tutup büyütmeye çalıştığım zaman da fotoğrafın kalitesi bozuluyordu. Bu Photoshop'un Generative Fill özelliğini kullanarak fotoğrafı büyütmeyi başarmıştım. Ve arkadaşlar, aslında gerçekte olmayan binaları ekleyebilmişti oraya. Eklemişti ama arkadaşlar o nasıl eklemek? Eski kiremit çatılı evlerde uydu antenleri, balkonlarda klima kutuları, bacalar, sobalar, yani tam da Türk kültürünü yansıtan şekilde ve fotoğrafın temasına uygun şekilde tamamlamıştı fotoğrafı. Ve dediğim gibi yani Gerçekte olmayan binalar bunlar. Tamamen hayal ürünü olarak üretiyor ve sadece o fotoğrafın geri kalanına bakarak bunu üretebiliyordu. Bu gerçekten çok ilginç bir şeydi. Bu arada bu Adobe Photoshop'un Generative Fill özelliğini siz de ücretsiz deneyebilirsiniz. Yapmanız gereken şey Adobe'nin web sitesine gidiyorsunuz, kayıt oluyorsunuz, kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz ve satın alıyorsunuz aslında Photoshop'u. Ama bir aylık bir ücretsiz kullanma hakkınız var. Bir ay içerisinde programı indirip deneyebilir, yararlanabilir, fotoğraf çıktıları alabilir ve sonrasında üyeliğinizi iptal edebilirsiniz. Sonrasında size ücretiniz geri iade ediliyor. Hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ama bir ay süresini kaçırmayın. Girilen kart bilgileri konusunda da herhangi bir şüpheniz olmasın. Koskoca Adobe şirketi. Ama illa ben pimpiriyim diyorsanız mobil bankacılığa girerek kendinize bir tane sanal kart oluşturabilirsiniz. Onun içine para yüklüyorsunuz. Onunla ödemesini yapıyorsunuz. Daha sonrasında o sanal kartı da iptal edebiliyorsunuz. Herhangi bir fiziksel kart olmadığı için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Neyse, videomuza geri dönelim. Bu Sora'nın yoktan var etme özelliğini ben daha önce Photoshop'ta da tattığım için bana çok da imkansız gelmedi açıkçası böyle bir teknolojinin var olması. Ama fotoğrafta bile gayet zor olan bu düzenleme işini videoda yapabilecek bir yapay zeka motoru fikri gerçekten ilginç geliyor bana. Gelin biraz da işin arka planına dalarak OpenAI ile Google'ın arasındaki rekabete, hatta savaşa değinelim. Biliyorsunuz ki biz ilk konuşulabilir yapay zeka uygulamasıyla ChatGPT ile tanıştık. ChatGPT'nin resmi çıkışı 2022'nin sonlarıydı. Ama Türkiye'de popüler oluşu, bize gelişi 2023'ün ilk çeyreği gibi oldu diyebiliriz. Daha sonrasında bu sırada Google'da Bard isimli bir yapay zeka çıkartmıştı. Bard çıktığı sırada ben merak edip, çünkü ChatGPT'den sonra çıktığı için ChatGPT'den daha iyi bir şey olacağını bekleyerek Bard'ı denemiştim. Aynı sorumu hem ChatGPT'ye hem Bard'a yöneltmiştim. Bard, ChatGPT'nin yanında gerçekten baba ve oğul gibi kalıyordu. Google için bir hüsrandı diyebilirim. Bu anlattıklarım 2023 Mart aylarında oluyor. Daha sonrasında Aralık 2023'te Gemini, yani Google'ın ilk görsel okuyabilen yapay zeka uygulaması ortaya çıktı. Bu noktada Google sadece konuşabilmek de neymiş? Biz yapay zekaya görme duyusunu entegre edebiliyoruz mesajı vermişti. Aslında buradan belli olmuştu yapay zekanın görsellik üzerine yöneleceği. Gemini çıktığı zaman yine YouTube halkı Gemini çıktı, yapay zekada yeni bir devrim açıldı şeklinde başlıklar atarak bunun reklamını yapmışlardı. Haklıydılar da. Gemini gerçekten de bir innovation'dı. Yani bir yenilikti. Mevcut olanın daha iyisiydi. Ama bana sorarsanız bu son 2-3 gündür yayınlanan Sora videolarında durum çok daha farklı. Açıklamama izin verin. Girişimciliğin kitabında MVP diye bir tanım var. Yani Minimum Viable Product. Bu terimi mühendislikte, proje yönetiminde ve girişimcilik konseptlerinde sık sık duyabilirsiniz. Size bu terimi çok kısa bir şekilde anlatacağım. Hepiniz anlayacaksınız. Yatırımcılar, girişimciler yeni bir iş fikrine, yeni bir iş modeline başlamadan önce MVP tasarlarlar. Minimum, yani en minimum şartlarda viable, Yani hayatta kalabilecek, gerçekleşebilecek product. Yani ürün veya hizmet. Bu MVP'ler çok iyi bir şeydir aslında. Çünkü girişimciyi aslında tutmayacak bir fikre vakit ve nakit harcamaktan kurtarırlar. Bazen fikirlerimiz bizim için çok hoş gelebiliyor ama bunu diğer insanlara açtığımızda aslında da tutmayacağını fark ediyoruz. MVP de aslında tam olarak bu sorunu çözüyor. Elinde üretimi, tasarımı bitmiş hazır bir ürünün yoktur ama var gibi gösterirsin. İnsanların senin fikrinle ilgili fikirlerini toplarsın. Fikrin gerçekten beğenilebilecek bir fikir mi? Ürüne dönüşse sana gerçekten kar getirebilir mi? Bunu anlamaya amaçlar ve insanları bir tartarsın. Bunun haricinde yatırımcıya, yani paraya da ihtiyacın varsa MVP'nin üzerinden yatırımcılarla da iletişime geçebilirsin. MVP'nin genel olarak varoluş amacı budur. Bu MVP'nin birçok çeşidi de var. Kimisi prototipler tasarlar. Uygulama geliştiricileri uygulamayı gerçekten oluşturmuş gibi mock-up'lar tasarlar. Kimisi web sitesi için How It Works veya Explainer video dediğimiz genelde animasyonlardan oluşan ve uygulamanın varoluş amacını anlatan kısa videolar tasarlar. Kimisi ise landing page. Yani insanların tıkladıklarında ziyaret edebilecekleri bir web site oluşturarak bu web site üzerinden, tek bir sayfalık bir web site üzerinden uygulamasının pazarlamasını, reklamını yapar. Tam da Sora'nın yaptığı gibi. Sadece bir web site. Devamı yok, arkası yok. Evet, YouTuber'lar Sora, çağı değiştiren yapay zeka uygulaması şeklinde birbirlerinden örnek alarak birçok videolar attılar. Ama ortada fol yok, yumurta yok. Bugün ben kontrol ettiğimde Sora'nın beta versiyonu bile olsa kullanılabilir herhangi bir versiyonunun olmadığını görüyorum. Bunun haricinde Early Access dediğimiz erken kayıt seçenekleri ve imza ile kayıt olma seçenekleri gibi seçenekler de yok. Yani uygulamanın gerçekten hayatta olabileceği ile ilgili hiçbir adım, hiçbir kanıt göremedim. Söylenilene göre Sora bugün sadece Red Teamers dediğimiz takımın kullanımına açılıyormuş. Nedir bu Red Teamers? Aslında siber güvenlik dünyasındaki yazılım testçilerine verilen bir isim bu. Geliştirilen yazılımlar ve uygulamalar halka açılmadan önce bu Red Teamers denilen ekibe verilir ve uygulama üzerinden bir hack yapılabiliyor mu, uygulamanın açıkları bulunabiliyor mu gibisinden hem kod tarafında hem de kullanım tarafında uygulama zilyon tane testi sokulur. Aslında Red Teamers denilen ekip bu işi yapan ekiptir. İşin ucunda görüntü oluşturma olduğu için aslında çok da büyük hassasiyet içeren bir konu. Düşünsenize, biri sizi gerçekten kaçırmadan elleriniz bağlı bir videonuzu ailenize gönderiyor ve fidye istiyor. Veya bir cumhurbaşkanı düşünün. Bildiğiniz halk önünde, topluluk önünde konuşma yaparak millet meclisinde başka bir ülkeye savaş ilan ediyor. Veya farklı bir senaryoda Elon Musk gibi büyük güce, nüfuza sahip influencer bir insanın bir yatırım tavsiyesi verdiğini düşünün. Birilerinin bunun üzerinden kar etmesi sizce kaç saniye sürer?
Dogecoin'i hatırlayalım. Yani yapay zekanın bu gibi kötü niyetle kullanımları gerçekten dakikalar içerisinde çok büyük sansasyonlara yol açabilir. Tabi bu gibi bir uygulama gerçekten titizlikle kontrol edilmezse şiddet ve çocuk pornografisi üzerine de kullanılabilirdi. Bu sebepten ötürü Sora'nın geliştiricileri uygulamayı halka açık şekilde yayınlamadan önce girilen talebi okuyup anlayabilecek ve gerçekten tehlike içeriyorsa reddedebilecek şekilde bir kontrol mekanizması üzerine çalıştıklarını söylüyorlar. Hatta ve hatta tüm dünyada gerçekten Sora'nın poliçelerini düzenleyebilecek sanatçılarla, artistlerle, influencerlarla, hatta içerik üreticileriyle iletişime geçeceklerini, tehditleri ve riskleri tartışacaklarını söylüyorlar. Böyle bir yapay zekanın hayırlı işler için nasıl kullanılabileceğini de bu kişilerle birlikte planlayacaklarını söylüyorlar. Şurada bir şeyin altını çizmek istiyorum ki bu cümle future tense, yani gelecek zamanda yazılmış. Buradan şunu anlıyorum. Aslında henüz bu tarz çalışmalara başlanmamış bile. Yani uygulamanın bu aşamasına henüz gelinmemiş. Dediğim gibi eğer tahminlerim doğruysa ortada Sora falan diye bir şey yok. Sora şu an için bir ürün değil, sadece bir fikir. Eğer OpenAI şirketi bu konuyla ilgili, yani yapay zekanın görselleştirme amacıyla kullanılması ile ilgili yeterince ilgi toplayabilirse yatırımlarını ve stratejik planlarını gelecekte bu yöne ilerletebilir. Şu an için Gemini yapay zeka modelinin çıkışı sonrası görselleştirme pazarında ihtiyacın, talebin olup olmadığını tartıyorlar. Benim de çekmek isteyip de henüz içerik üreticiliği becerilerimin yetmediği, imkanlarımın el vermediği bazı video içeriklerim var askıya aldığım. Eğer böyle bir yapay zeka uygulaması çıkarsa eminim ki daha yaratıcı fikirleri ben de kullanabilirim. Bir içerik üreticisi olarak böyle bir yapay zekaya gerçekten ihtiyaç var. Günümüz popüler video konseptlerinden olan Canva uygulamasıyla oluşturulmuş bazı videolar, üzerine de konuşan bazı insanlar şeklinde videolar görmek yerine en azından daha yaratıcı, daha görsel olarak tatmin edici içerikler izleyebiliriz diye düşünüyorum. Çok yakın gelecekte olacağını düşünmüyorum ama Sora gerçekten ürün olarak ortaya çıkarsa bu kanalda hep birlikte inşallah test ederiz diye düşünüyorum ölmezsek. Kanalımda yapay zeka ile ilgili daha kapsamlı bir videom mevcut. Eğer izlemediyseniz bundan sonra o videomu izlemenizi tavsiye ederim. Yapay zeka akımına 2024'te yetişmek için ihtiyacın olan tek video. Evet, bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.